Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an kamerayı ters tutuyorum. Düz tutsam mı diyorum ama tutmak istemiyorum. Şimdi anneme bakıyoruz. Gidiyoruz. Annem. Anne merhabalar arkadaşlara. Diyemedim, şu an meşgul. Biz gidelim. Ala müdahale dale dale. Peki. Şu an şu dişim şu üstteki çok ağrıyor. Şu an diyeyim. Pijamaylayım arkadaşlar. Çok hastayım. Bu benim şeyim. Yatma pijamam. Ne oldu ya oraya? Neyse. Şimdi. Ee, neyse arkadaşlar, şu dişim çok ağrıyor. Şu bakın. Ortası baş. Şaşırdı. Hadi boys. Hadi. Şur. Kaç yaşındayım? One, two, three, four, five, six. Six yaşındayım. Six. Hani arkadaşlar cevabını bilen varsa yorumlara yazsın. Altta. Ay üst üstte altta diyorum üstte. Ne diyecektim bakın. <laughs> İşte arkadaşlar. Ya ne diyecektim bakın. Çok güzel değil mi? Durun bir saniye. Şöyle bakın. Buradan şu benim tuttuğum yer. Ben, ben burada e, dört yaşındaydım yok. üç yaşındayım ama yok yok dört. dört yaşından fotoğraf çekimi vardı. Şu şöyle lamba pili yok. Böyle. Peki ne yazıyor ben göremiyorum. Bir saniye. Bir saniye.
Ece yoğurtları kim düşürdü?
Bilmiyorum. Kemal düşürdü arkadaşlar. Çok güzel bir şey olur bu arada. Ben çıktım mı anne? Bak sana bir şey dedim. Arkadaşlar merhaba de dedim.
Merhaba. Ben Ece Can'ın annesi.
Gidiyoruz. Çop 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 çop. Şu bu sepetimiz. Çop çop çop.
Ece sakın elinden almadan anneni çekiyorsun. Sakın bak döverim. Aa, annesi.
Ece yeter, kaç dakikalık video çekiyorsun Ece?
Bye.